Sevgili Avrasya Halkları Meclisi, Halkların Dostluğu Açık Forumu, Halk Diplomasisi Deneyim ve Beklentileri panelinin katılımcıları. Her şey insan için. Her şey insanın insana yakışır biçimde yaşaması, yaşamını insanca tamamlaması için olmalı. Hepimizin bildiği gibi gıda, barınma, güvenlik, sağlık, eğitim ve elbette sanat, sevgi ve onur insanın temel gereksinimleridir. Tüm insanlığın bu temel gereksinimleri karşılandığı zaman ancak yaşam iyileştirilebilir ve dünya yüzündeki yaşam iyiye gidebilir. Yeryüzündeki her canlı, bitkiler, hayvanlar, su, toprak, hava da insan gibi nitelikli bir yaşamı hak eder. İnsan yaşam niteliğini iyileştirmek doğayı da iyileştirir. Bize düşen öncelikli görevlerden biri, yaşamı ve hatta varoluşu iyileştirmek. Bu konuda takındığımız tavır, söylediğimiz söz, ileri sürdüğümüz öneri çok önemli. Ve bunun gibi projelerde dünyanın belli bölgelerinde değil, tüm coğrafyalarda yaşam niteliğini yükseltmek için bir fırsattır. Lütfen İstanbul, Türkiye'den tebriklerimi ve sıcak selamlarımı kabul ediniz. Nurduran Duman, şair, oyun yazarı.